Merhaba arkadaşlar, A yüz bir'in internet sitesi A yüz bir nokta com nokta tr'de mutfak gereçleri fırsatları devam ediyor. Evet, A yüz bir nokta com nokta tr internet sitesinden alıyorsunuz. Evden çıkmanıza gerek yok. Kredi kartıyla alıyorsunuz, kapınıza kadar geliyor. Neler var bir gözden geçirelim. Her evin cam kavanoz kelebek şeklinde bir nokta yedi litre on lira. üç san yuvarlak kase sekiz buçuk litre on lira. A yüz bir nokta com nokta tr'de bu seçtiğim ürünler. Ottimo kuplu çay bardağı altılı on lira. Üçlü trend saklama kabı beş litreye yakın, fiyatı on lira. Sinbo French Press beş yüz mililitre on iki lira. Metaltex düzenleyici raf kırk yedi yirmi on beş santim ebatlarında on iki buçuk lira. Turan plastikten saklama kabı on beş litre on iki buçuk lira. Trend saklama kabı üçlü kare on üç lira. A yüz bir nokta com nokta tr'de şu anda var arkadaşlar. Kredi kartı alıyorsunuz, evinize kadar geliyor. Keramika makarna tabağı yirmi altı santim beyaz renkli on dört lira. Keramika makarna tabağı yirmi altı santim siyah renkli on dört lira. Sinbo emaye ve teflon kek kalıpları on altı lira. Güveç fırın kabı on altı lira. Papilla'dan on iki dilim kek kalıbı yirmi lira. A yüz bir nokta com nokta tr'de arkadaşlar tüm ürünler. Emaye kek kalıbı bordo ortası boş, fiyatı yirmi lira. Kontensan metal saklama kabı üçlü set halinde yirmi lira. Tabu marka Arduvaz taş sunum tepsisi yirmi lira. Nero tava yirmi santim siyah mermer görünümlü yirmi lira. Papilla güneş kek kalıbı yirmi lira. Nero krep tavası yirmi iki santim gri görünen arkadaşlar bu yirmi santim, şey yirmi iki santim yirmi lira. Nero teflon sos tavası on altı santim siyah mermer görünümlü yirmi lira. A yüz bir nokta com nokta tr'de hepsi var arkadaşlar bunların. Sinbo emaye turta kabı yirmi lira. Emaye kek kalıbı düz siyah yirmi lira. Nero sahan on sekiz santim siyah mermer görünümlü yirmi lira. Emaye kek kalıbı bordo renkli düz fiyatı yirmi lira. Venken manuel doğrayıcı, ipli doğrayıcı, elle doğruyoruz ya. Fiyatı yirmi lira arkadaşlar. A yüz bir nokta com nokta tr'de sürekli var bu ürün. Markete gelmesine gerek yok. İnternetten alabiliyorsunuz. Nero krep tavası yirmi iki santim gri yirmi lira. Nero sahan on sekiz santim gri yirmi lira. Nero teflon sos tavası gri renkli on altı santim yirmi lira.
Gene Nero'dan tava yirmi santim gri yirmi lira. Tüm bu ürünler arkadaşlar yirmi lira fiyatlandırılmış. Diğer ürünlere bakıyoruz. Ahşap tepsi desenli yirmi beş lira. Ahşap tepsi desenli ikili gene yirmi beş lira. Lav marka on iki parça Mira çay seti yirmi beş lira. Tulu porselen fincan takımı ikili krem renkli yirmi beş lira. üç ayrı rengi daha var arkadaşlar. Paşabahçe kare tepsi üç bin iki yüz cc yirmi beş lira. A yüz bir nokta com nokta tr'de var hepsi arkadaşlar bu ürünlerin. Tabu marka Arduvaz taş sunum tepsisi yirmi beş lira. Simbo'dan üçlü kesme tahtası seti yirmi beş lira. Paşabahçe heybeli çay seti on iki parça yirmi beş lira. En çok istenilen çay seti bu. Heybeli çay seti on iki parça, yani altı bardak altı tabak yirmi beş lira. Papilla tava yirmi altı santim Radio fiyatı yirmi yedi buçuk lira. Esenso düz kek kalıbı yirmi sekiz lira. Büyük kek kalıbı arkadaşlar. Paşabahçe borcam oval kapaklı tencere iki bin iki yüz elli cc'lik iki, iki adet arkadaşlar. Fiyatı otuz lira. A yüz bir nokta com nokta tr'de var şu anda. Lav Yıldız on iki parça çay seti otuz iki buçuk lira. Simbo'dan fonksiyonel rende seti otuz beş lira. Güral Porselen'den fincan takımı altılı çiçek desenli fiyatı otuz beş lira. Pandelli kızartma tenceresi yirmi santim fuşya renkli otuz beş lira. Pandelli kızartma tenceresi yirmi santim bakır renkli otuz beş lira arkadaşlar. Simbo ahşap kahvaltılık tek-, tekli olarak otuz beş lira. Granit tava yirmi altı santim otuz beş lira. Papilla Karadeniz balık tavası otuz iki santim kırk lira. Kapağı da var. Nero balık ve gözleme tavası kapaklı otuz santim gene kırk lira. Paşabahçe renkli ayaklı kapaklı patiseri servis tabağı mavi renkli kırk üç lira, kırk iki buçuk lira. Akyıldız ezme granit tava yirmi altı santim kırk beş lira. Papilla karnıyarık tenceresi yirmi dört santim elli lira. V I P Home ikili ahşap tepsi elli lira. Has Cevher'den Lotus granit tava yirmi altı santim elli lira. Papilla üçlü tava seti on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santimlik ebatlarıyla toplam elli lira. Tulu kahve fincan takımı altılı set halinde, kırmızı renklisi bu elli beş lira. üç ayrı rengi daha var, deseni daha var arkadaşlar. Simbo'dan ızgara döküm tavası altmış lira.
Granit karnıyarık tencere yirmi altı santim altmış beş lira. Granit tencere yirmi dört santim altmış beş lira. Rog marka bıçak seti on bir parça yetmiş lira arkadaşlar. Değişik renk ve desenleri var. Has cevherden ezme granit karnıyarık tenceresi mor renkli mimoza model, fiyatı yetmiş lira. Has cevherden düdüklü tencere. İşte bu çok iyi arkadaşlar. yetmiş beş lira. Sadece yetmiş beş liraya düdüklü tencere Has cevherden. Has cevher çelik tencere yirmi dört santim. Karnıyarık tenceresi seksen lira. Has cevherden çelik tencere yirmi santimlik. Derin tencere seksen lira. Çelik çaydanlık orta boy doksan lira. Sinbo'dan çift taraflı döküm tava, siz bu ürünü biliyorsunuz, yüz on lira. Çift taraflı döküm tava yüz on lira. Has cevher tencere seti altı parça on dört, on altı ve on sekiz santim ebatlarında toplam yüz on lira. Nehir dalyan otuz parça çatal, kaşık, bıçak takımı dört milimetre kalınlığında, fiyatı yüz yetmiş lira. Has cevher Galaxy düdüklü tencere beş litre kapasitesinde, fiyatı yüz seksen lira. Keramika dört kişilik yemek takımı on dört parça yüz seksen beş lira. Hisar Optima çatal, kaşık, bıçak seti otuz parça yüz seksen beş lira. A yüz bir nokta com nokta tr internet sitesinden alıyorsunuz. yüz yirmi T L üzeri alışverişlerde kargo ücretsiz kapınıza geliyor arkadaşlar. Markete girmeye, sıraya girmeye gerek yok. Keramika altı kişilik yemek takımı yirmi dört parça yüz yetmiş lira. Nehir marka Akasya modeli otuz altı parça çatal, bıçak, kaşık takımı üç milimetre kalınlığında iki yüz yetmiş lira. Toplam bu set sadece iki yüz yetmiş lira A yüz bir nokta com nokta tr'de var arkadaşlar. Nehir Akasya çatal, kaşık takımı altmış parça üç yüz lira arkadaşlar. Evet, A yüz birin internet sitesindeki mutfak gereçlerinden size bazı örnekler sundum. Daha fazla ürün var ama videoma ancak bunları sığdırabildim. Ben Ahmet Şentürk. Hepinize hayırlı ve sağlıklı günler diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.